Olanları duydun mu Yaman?
Ne oldu yeğenim? Paralarını mı batırdın yoksa?
Ne alakası var şimdi Hamdi Baba?
İrtibatı olan aile. Bütün paraları da Cevdet abiyle ortak. Yani bizzat CIA'nin parası.
Ya Rabbi, bize CIA'yı da soymayı nasip eyle.
Amin. Bu yüzyılda en büyük para eden şey nedir?
Neymiş? Altın mı?
Bilgi.
Su boş.
Nasıl? Güzel olmuş mu Hamdi Baba?
Yakışmış. Konsolos köpeği gibi olmuşsun Seko.
Sağ ol Hamdi Baba. Cevat'ın dolabından çaldım.
Arka iki dişi altındı. Onları çıkarmadan gömme sakın.
Ben varım.
Maalesef varsın kayınço.
Oyuna girmek için Hamdi abi. Yoksa bende bir şey yok yani.
Biliyorum kayınço. Sende hiçbir zaman bir şey olmadı. En güzel kısmı bu an. Bozma manzarayı. Şu güzelliğe bak Seko. Basıldığı yeri bilmesem bunları tapardım.
Ben de Hamdi Baba.
Kimsesizler, garibanlar nasıl bir dua ettilerse seni öldürmeye elim varmıyor Hamdi.